Bir tane sahne çıktı geçen. Filmin içeriği çok saçmaydı aslında. Herkes yasak ilişki geçiriyordu. Yani kızın kardeşiyle kocası birlikte oluyordu ve bunu bir küvetin içinde sahnesini sansürsüz bir şekilde yayınlıyorlardı. Sansür koyuyorlardı ama bunu bütün hani mesela 8 yaşındaki çocuk da kalkıp televizyonun önüne geçince bunu izliyordu. Hani oraya bir sansür koyduğunuzda hiçbir şey değişmiyor aslında. Evet. Hani bir oradaki 6 yaşındaki çocuk da bunu fark ediyor, diğerleri de bunu görüyor. Ben gerçekten hani senaristlerimiz hele ki Türk dizileri nasıl yapılır diye şey yazmışlar. Hani hepsi belli bir içeriği hep aynı dönüyor. Yani hepsi bir aşk üzerine. Mesela son zamanlarda bir Gönül Dağı diye bir dizi çıkmış. O mesela çok saf ilerliyor mesela. O da evet sıkıcı ama hani düz bir mantık ilerliyor. Tamam aşkın da içinde oldu ama bazı şeylerin mantıklı olduğu şeyler. Evet orada belki uçan arabalar var ama hani bu mantık içerisinde ilerliyor. Milletin kimle kimin yaptığı belli olmayanlar da değil yani. İnsanlar bence çok yanlış yönlendiriliyor. Sonra gidiyor geçiyorlar televizyonun karşısına. Televizyon karşısına geçiyorlar. Çocuklar 6 yaşındaki çocuğu orada izletiyorlar.